Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda sürekli uyarmakta. Sosyal mesafe, temizlik ve maske. Akabinde ise eğer temasınız varsa bir insana bunu bildirin. En yakın zamanda en yakın sağlık kuruluşuna temaslı olanlar, temaslı oldukları, özellikle de koronavirüs testi pozitif çıkanlar temaslı oldukları kişileri bildirsin diye sürekli uyarılar yapıldı. Ama maalesef Rize'de koronavirüsle mücadelede yürütülen filyasyon ekipleri testi pozitif çıkan bazı hastaların temaslarını gizlediklerini belirledi. İl Sağlık Müdürlüğü de testi pozitif çıkan kişinin temaslı olarak belirttiği kişilerle birlikte çevresindeki yakın temas ihtimali yüksek olan kişilere de test yapılmasını kararlaştırdı. Filyasyon ekipleri bundan sonra vakaları aza indirebilmek için sonucu pozitif çıkan hastaların olduğu eve komşu durumdaki apartman dairesi ile mahalle veya köy yerlerindeki müstakil evlerde yaşayan vatandaşlardan uygun gördükleri kişilerden numune alacağı dile getirildi. İl Sağlık Müdürlüğü Doktor Mustafa Tepe son zamanlarda birçok pozitif vatandaşın ısrarlara rağmen gerçekte temas ettikleri kimseleri yeterince bildirmeyip isimlerini gizlediklerini belirlediğini söyledi. Tepe temas ettikleri kişileri bildirmemekle onları iyilik ettiklerini düşünseler de gerçekte asla bu durumun bildirmedikleri kişinin lehine değildir. Bu sebeple zamanında tespiti yapılıp hem erken tedaviye başlamaları hem de başkalarına ve sevdiklerine bulaştırmamalarını engellemek amacıyla ilk baştan bunu söylemeleri gerekirdi. Çünkü söylememeleri daha acı tablolara yol açabilir. Yaptığımız gözlemlerde halen süregelen kısıtlamaların ciddi olumlu etkisine rağmen bulaşmanın aynı evde kalmayan yakın aile fertlerinin, yakın akraba, eş, dost, komşu ziyaretlerinin kısıtlama günleri dahi büyük ölçüde devam etmesi sonucu ortaya çıktığı tespit edilmiştir. Bu minvalde virüsün yayılması halkımızın olumsuz etkilenmesini en aza indirebilmek amacıyla artık sonucu pozitif çıkan hasta veya hastalarımızın olduğu eve komşu durumundaki gerek apartman dairesi gerekse de mahalle ve köy yerlerindeki müstakil evlerde yaşayan vatandaşlarımızdan filyasyon ekiplerimizin uygun gördüğü kişilerden numune alınacaktır. Yani sadece pozitif çıkan kişinin temaslı olarak belirttiği kişilerden değil, çevrede yakın temas ihtimali yüksek olan kişilerden de numune alımı sağlanmış olacaktır. Çünkü komşu ailelerin çocuklarının dahi birbirleriyle temas etmesiyle bile virüs bulaşabilmektedir diyerekten açıklamalar geldi. Çok da iyi olmuş çünkü bazı insanlar inşallah bu uygulama bütün Türkiye'deki illere gelir. Çünkü bazıları temaslı oldukları kişileri bir şey olmasın ona diye söylemiyorlar, yanlış yapıyorlar, saklıyorlar. İnşallah bu tip uygulama bütün illerimize gelir diye ummaktayız. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.